Hem kişilerin kendileri hem de aileleri bu insan böyle değildi, buna ne oldu, çok sinirli oldu mesela deriz. Hep her şeyi kişiliğe, bir şeye yorarız.
Hı hı.
Bu bir kişilik değil herhalde, bir hastalık.
Hı hı. Değil, kesinlikle değil.
Neler oluyor, ne tür belirtiler ortaya çıkıyor manide?
Mani dönemi çok hızlı başlar. Yani birkaç gün içinde değişiklikler ortaya çıkabilir.
Hı hı.
Birdenbire bir enerji artışı görülür kişide. Yani böyle fiziksel olarak da zihinsel olarak da yorulmaz. Düşünceleri hızlanır, konuşma miktarı hızlanır, kendine güveni çok artar. Bu kendine güven artışı zaman zaman psikotikleşebilir. Gerçekle bağlantısını koparır işte. Tamamen hezeyan olduğunu söyleyemeyiz ama buna benzer dinle aşırı uğraşı ya da bu tür dindar birinin bu alışkanlığını terk etmesi gibi olabilir.
Hı hı. Evet.
Ya da diğer insanlara göre kendinin daha üstün özellikleri olduğunu, seçilmiş birisi olduğunu düşünebilir. O sırada planlar, projeler, yeni işler, sürekli her gördüğü işe atlama, yatırım yapma, para kazanacağını düşünme, zevk verici etkinliklere girme, çok alışveriş yapma, borç dağıtma, verme, kredi alma, yeni iş kurma, yeni planlar, projeler, tasarıları çok yoğun bir biçimde girer. Bu sırada engellemeye kalkışan, uyaran aile üyelerine de çok sert tepkiler verebilir. Ve o sırada hani aile içi çatışmalar çok yoğun görülebilir. Uyku miktarı çok azalmıştır. Çok az uykuyla günlerce dinç, enerjik kalabilir.
Hı hı.
Bunlar hani ilk dikkat çekmesi gereken belirtiler.
Herhalde kumara değil mi bir eğilim, aşırı cinsel dürtülerin artması.
Alkol, madde kullanımı, tabii cinselliğe karşı aşırı ilgi yine bu dönemde görülebilir.
Hı hı. Yani.